Kolpaçino'ları biliyorsun. Benim bir şey söylememe gerek yok. Yeni eğlenceli bir film yaptılar benim için. Şafak abi. Ben Şafak abi dedim zaten. Geleceğini söyledim. Geldim bakalım izleyeceğim.
Geçen gün berabersiniz zaten.
Ben çok eğleneceğimi düşünüyorum.
Orada başka şeyler de konuşulmuştur ama neler konuşuldu onları da alalım sizden.
Vallahi güzel şeyler konuştuk. Bakalım belki ileride bir şeyler olabilir yani.
Her an bir sürprizler olabilir diyorsunuz.
İsmet. İsmet tabii.
Babalığı da soralım efendim, yeni baba olduğunuz zaman o duygu nasıl bir duyguymuş?
Vallahi güzel bir duygu biliyorsun. Bir kızım var zaten dört yaşında.
Evet.
Bu double katmerledik babalığı. Bir de oğlum oldu. Allah'a şükür. Hamdolsun. Sağlıklı sıhhatli büyüsünler yeterli. Yani.
Ev hayatı değişti mi efendim? Şimdiden değişir ama.
Ev hayatımız bizim şöyle değişti. Zaten çocuklara göre bütün düzenimizi, bütün yol haritamızı bile onlara göre belirliyoruz.
Evet.
Dolayısıyla şimdi iki çocukla hareket etmek çok kolay olmuyor. Yani İloş biraz çok hareketli bir kız. Böyle bayağı hiperaktif bir bizim çocuk yani. O yüzden bayağı bir değişti bizim birçok şey.
<laughs> Çocuklar arasında genelde ufak böyle hele yeni bir birey katıldığı zaman birazcık kıskançlık olur ama kızda var mı o kıskançlık?
Ya şimdi böyle baş başa çok bırakmamaya özen gösteriyoruz. Birkaç kızda bu var. Ama çok seviyor. Kıskançlık da o, o dürtü de onu şey rahat bırakmıyor. Böyle çok çok severken çat diye vuruyor bir tane yani bayağı bayağı var öyle görüntüsü böyle. Ama dediğim gibi çok yalnız bırakmıyoruz. Ne olur ne olmaz belli olmaz. Çünkü bunun çok var örneği dünyada.
Evet.
O yüzden çok yalnız bırakmıyoruz ama çok iyi bir abla.
Çok iyi bir abla oldu diyorsunuz. Peki.
Dediğim gibi yalnız bıraktığımızda iyi bir abla.
<laughs> Peki efendim, çok teşekkür ederiz. İyi seyirler dileyelim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.